Buyur abi.
Ah merhaba. İçeriği çekemem değil mi?
Nereye çek abi? Biz buradayız.
Yok, içeriği çekemem değil mi?
İçeri çekemezsin. Yok şimdi orada şeyler var, bayanlar var, rahatsız oluyorlar.
He, rahatsız oluyor. Müşteri rahatsız olur.
Müşteriler rahatsız.
Ya bu Ankara'nın şeyi çok merak ediliyordu abi. Türkiye genelinde merak ediliyor.
He, Ankara meşhur.
Evet evet.
Kaşık değil ama burası.
Nasıl?
Solist kaşık değil yani.
Ha yok yok değil abi. Abi erkekler değil, kadınlar daha çok merak ediyor.
Öyle öyle şu filmden sonra zaten tamamen koptu.
Daha fazla.
Aynen.
Daha fazla. Kolay gelsin abi, sağ olasın.
Vay be, teknolojinin gözünü seveyim.
Hı.
Abi görüşürüz.
Abi bir tur atayım mı la?
Ha.
Adamsın.
Burası kafe lap olmuş. Burası indi galiba. Şurası çok eski dostlar. Meğerse Deniz Türkiye olmuş. Hafta içi olması sebebiyle biraz boş tabii buralar. Bu sağda gördüğünüz yerler daha çok böyle akşamcıların takıldığı yerler.
Bitmez. Ankara'ya her, her gün elli otobüs eşek gelir derler gazinocular.
Ne demek? Maç izlerler buralarda. Tabi buralar bayağı değişmiş. Yaren Türkiye evi olmuş burası. Sahne majör olmuş. Kimizin yeri olmuş. Buralar kapanmış tabi. Buralar bizim biraz gençliğimizin mekanları. Şurada ileride göstereceğim Forza Bar vardı. Orası kapanmış Forza Bar. Meşhur Mehmet abi çıkardı.
Zeytin alır mısınız?
Bu abi de bir şeyler satıyor. Herkes ekmeğinin peşinde. Bira şu anda ne kadar olmuş? Şişe bira yüz yirmi T L olmuş. Burası da pahalanmış. yüz yirmi T L olmuş Sakarya. Şurası dostlar meyhanesi. Buralar da eskilerden. Buralar bildiğimiz çay, kahve, kumarın döndüğü yerler. Ciğerci meyerci hikaye. Burası dostlar kebap rutinler. Burada bir de dershane var. Şunlar da dershane. Antakya köftecisi, Beyda, Türkiye evi. Ha, burası çok eski Forza'ydı. Burası bizim gençliğimizin yeriydi. Şimdi baraka olmuş.
Vay be, Forza'ya bak. Burası Büyük Ekspres. Burası da eski meyhanelerden, akşamcıların takıldığı yerlerden. Sonra burası <coughs> Sağlık Bakanlığı Araştırma Şeysi Genel Müdürlüğü olmuş. Burası Sakarya'nın şu anda saat e, gece yirmi üç otuz civarı. Burada da bira yüz yirmi T L olmuş. Büyük Ekspres'te de yüz yirmi olmuş. Hepsi aynı olmuş bunların. Ondan sonra Türkü Dostları, Huzur Ekspres. O birçok mekan kapanmış ya. Buralarda önceden çok güzel mekanlar vardı. Gençliğimizde kimse kimseye karışmazdı. Hatta büyük abilerin masasına falan otururduk, akıl verirlerdi ama şimdi tabii bayağı yer değişmiş.
Zeytin alır mısınız? Zeytin alır mısınız?
Abi, yani e, şu anda hani alsam da hiç koyacak yer de yok, götürecek yerim de yok.
Yarımşar kiloluk e, ve e, bir kilo ve sadece tadımlık zeytinim kaldı. Tadımlık da dört yüz elli gram falan gelir.
Ya o kadar alalım ne kadar?
Kilosu yüz elli, yarım, yarım yetmiş beş lira. Az tuzludur. Hani annenizin falan tuzla sıkıntısı varsa. Zeytin Bursa'nın, bunlar yarımşar kilo. Adınız neydi?
Çağdaş.
Ya ben gençken çok çoğu yere iş başvurusu yaptım.
Hı hı.
Beni işe almadılar.
E kendi işinizi böyle.
Ben de dedim ki, ben de dedim ki elim tutuyor, ayağım tutuyor.
Vallahi bravo ya.
En azından dedim kimseye muhtaç olmamak için bunu, bu yolu denedim.
Vallahi bravo. En iyisi abi. Hı.
Ekmek yiyebilmek.
Zeytini normal marketten mi alıyorsun?
Hayır. Arkadaşım böyle evin önüne araçla getiriyor. Alıp cüzi bir kar koyup satıyorum.
Vallahi bu gösterdiğiniz ne kadar? Kaç kilogram?
Yarım kilo.
Yarım kilosu ne kadar?
yetmiş beş lira yapıyor.
Burası dostlar, türkü dostları. Eski bir yer burası da. O şurada bir tane başka meyhane vardı. Bu kapanmış. Bunların hepsine daha sonra tek tek gireyim. Göstereyim. Hafta içi Ankara, Sakarya'nın muhabbeti genelde böyle. Şu tarafa doğru bir gideyim. Ee, burada Büyük Ekspres miydi ya?
Safacığımla oturup maç izlediğimiz bir yer var daha arka sokakta galiba orası. Baraka'da böyle muhabbetler devam ediyor işte. Birçoğu kapanmış mekanların. Yani gençliğimizin mekanlarının hiçbirisi kalmamış. Sakarya bir de sağ olsun Gökçek abi döneminde buralar boşaltılsın diye mi bilmiyorum, hep pavyona çevrildi. Yani bardan ziyade bar kültürü ya da akşam akşamcılar böyle beşte falan gelip iki kadeh içip gideyim diye düşünen hepsi buralar pavyona döndü. Yok, buralarda mekan kalmamış. İleriye doğru daha sonra gideceğim. Sokağa sonra başka bir zaman göstereyim. Rumeli'nin çorbası Sakarya'da iyidir. Sonra <coughs> burada mekanlardan bir aşağı sokağa gidelim. Vay vay vay, in de bitmiş ya. Vay arkadaşlar. Sakarya bitmiş daha doğrusu. Buralar cıvıl cıvıldı. Şu an bomboş. Bugün ne günü? Salı günü. Salı günü akşam. Hesabı geliyor. Şöyle sağa çekilelim. Bir alt sokağını göstereyim. Şurası e, Çankaya Belediyesi. Eski S G K işhanı. Bunların içinde de çok fazla mekan vardı çok eskiden. Sonra pavyonlar geldiler. Sonra pavyonlar da çıkarlar. Can balıkta güzel balık gelir. Ondan sonra burası eski bir mekan. Şu an ne olmuş? Telve. Ha, şimdi telve olmuş. Burası telve değildi. Sonra sonra sonra. Ha, Net Piknik. Çok eskidir Net Piknik. Güzel bir mekandır. Çift katlı. Ha, Safacığımla nerede? Şurada oturduk galiba. Özel lokantası mıydı? Batmışlar bunlar da. Şurada İnci Şov. Bu da eskilerden. İşte buranın fakir pavyonu. İnci Şov'da. Vay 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 vay. Burası Arabika olmuş. Arabika. Arabika bunlar da dershane. Çocuklar buralarda sesten mesten nasıl çalışıyorlarsa. Burası da ulan oğlum kafe laf her yeri kaplamış ya. Şurası ne olmuş lan? Ha, Tot Restoran. Gökhan'ın sesi geliyor. Bir Gökhan'a uğrayalım. Gökhan'a bir uğrayalım. Burası Türk Ormancılar, bir sorayım. Ee, Gökhan burada mı? Hocam? Ya bisiklete iki dakika bir Gökhan'ın yanına uğrayacağım da. Bisikleti nereye koyabilirim? Daha da içeriye bırakayım abi. Sana emanet. Şöyle Gökhan'a bir uğrayalım. Ondan sonra çıkalım arkadaşlar. Abi sana emanet o zaman.
Yani göz bakılır. Ben buradayım zaten.
Tamam.
Hemen gelecek misin?
Ya bir Gökhan'a merhaba diyeceğim. Ondan sonra geleceğim. Şunu kilitleyeyim.
Güzel bir tesadüf oldu. Gökhan'ın sesini duymak. Şimdi bir de Gökhan'a bir merhaba diyelim, ondan sonra inelim. Güvenlik arkadaşımız arasın üstümüze. Evet, güvenlik Ankara'da az safhada. Yukarıya çıkayım. Kaçta Üstad? Beş. Beşte. Sana emanet. Benim sesimi de yamayabilirsin.
Varsın desinler ki kılıcı yari, onu sevdiğimi eller bilir. Vay yare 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 hay yare yare ben can yare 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 hay yare yare. Vay yare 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 hay yare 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 can yare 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 hay yare yare ben.
Abi sağ olasın.
Teşekkür ederim canım.
Metro bitti. Metro saat birde bitiyor. Bizim oğlan bekliyor.
Abi video mu? Gözünü seveyim. Çekiyor mu şu an?
Evet. Kaç kaç?
Ne oluyor çekince?
Abi paylaşma bir yerde ya.
Yok, paylaşmıyorum işte şu an.
Ünlü oldum bile.
<laughs> Allah. Afiyet olsun abi, bir sayalım. Bir. Daha yemeyeceksin değil mi?
Yok.
Sonra kızıyor mu? İki, üç, dört. Bak abi bak. Dört. Abi bunu yememiş.
Ya bak daha yememiş mi?
Beş, altı, yedi, sekiz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane abi.
on dört tane yemiş mi?
on altı dolu değil mi? Kayıtta değil mi abi? on beş ora.
Ne yok abi sen?
on beş ora.
Sen?
Say abi.
on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Ne oldu abi?
bir. on üç, on dört tane var burada.
Abi
Bir tane daha ya. Say kardeş. on dört tane var burada.
Bir.
Bir. Koy, şuraya koy kardeş.
Abi bir.
Heh. Onu ayır bir. Sonra yiyor adam onu. Ver onu bana.
on değil mi?
on. He dur şimdi. on bir doğru mu?
Bekle. on bir.
on iki.
on iki. on üç.
on üç. on dört.
on dört.
on beş. Ne oldu kardeş?
on beş. Abi iki taneydi ama. on altıydı ha.
Bu bende.
Video açar mısın? Ben saydığımda o video açar mısın? on altıydı.
Yapıyorlar bakalım.
Bir video açsana.
Ben para var ödemem abi. Al. Vay be. Vay kardeşim be.
Al al on altı. Abi, abi bir tur atayım mı la?
Ha.
Adamsın. Abi çok iyi ya.
Oğlum daha ele hayır, elektriğin anahtarı yok ki.
Abi gerek yok, böyle de güzel ya. Çok büyük ama.
Bakalım şimdi taksinin arkasına sığacak mı? Onu deneyeceğiz.
Ha?
Abim bir yardımcı olmak için. Deneyeceğiz değil mi abi? Sığıyor mu?
Bir deneyeceğiz bak.
Deneyeceğiz bakalım. Bakalım.
Sen bundan gidemiyor musun?
Ya bununla gidebilirim de şimdi abi trafikte pek de gitmek istemedim.
Bak abi bagaj böyle.
Ha, bu bagaja sığmayabilir. Koltuk yatıyor mu abi?
Koltuk yatmıyor. Şey var, bagaj ipi var.
Hmm.
Şöyle şu, bak. Şu kovayı da içeriye alırım gerekirse.
Abi koltuk yatmıyorsa sığmayabilir. Haklısın.
Sen bir katla, onu nasıl katlanıyor bilmiyorum ki.
Ya ortadan bölünüyor abi işte, yeri belli ya bak orada.
Şunu sen tut abi.
Bak yeri belli ya orada. Ortadan.
Ben çekeceğim bakalım sığıyor mu sığmıyor mu?
Şunu,
Al çek diyor, çek diyor, seni. Arabaya koyarken çek.
ha, dur şunu, şunu da indireyim ben de. Bunu ön koltuğa koyarım.
Getir baba, benim arabaya getir.
Aşağı, işletme var mı senin arabada? Şu öndeki arabaya getir bakalım.
İsim neydi abi?
Muharrem.
Muharrem abinin arabayı denedik. İsletme var. Şimdi öbür arabayı deneyeceğiz. Muharrem abi.
Tamam.
Onlar sana emanet. Şimdi öndeki arabayı deniyoruz.
Geriye.
Alması lazım bunu işletmek küçük.
Aynen abi.
Şu fırçayı al da arkaya koy Murat. Şey.
Gerek yok abi.
Sığar oraya.
Fırçayı bir al ya, sonra hemen geri koyarız.
Muharrem abi açık kalsa ne olur? Hafif açık kalsa.
Ne?
Şöyle hafif açık kalsa ne olur?
Kapı mı?
Bir şey olmaz.
Yok şu.
Açık kalsın bir şey olmaz ya.
Yok.
Açık kalsın.
Tamam.
Al çek. Çek olsun.
Sen ilk önce orayı sok.
Şunu kırabilirim abi, dur.
Heh.
Dur abi.
Tamam.
Oğlum ne yapıyorsun? Şu tarafı sokacağız oğlum önce.
Oraya girmedim mi? Ha.
Onu sokacağız. Tamam böyle kalsın ya.
Bir dakika dur.
Böyle kalsa yeter abi.
Bir dakika dur.
Bir dakika.
Abi bir şey olmaz, tamam böyle kalsın ya.
Bak abi.
Ha.
Murat şu, şuraya da bir
Ya Muharrem abi sen nasıl adam? Dur. Dur. Arabaya da zarar vermeyelim abi.
Yok abi dur kalsın böyle, hiç elleme.
Böyle kalsın abi, ne olur?
Hiç elleme. Elleme abi. Buna hiçbir şey olmaz. Dur abi.
Bir dakika dur.
Yok bir şey olmaz ya.
Tamam.
Tamam gel abi.
Geç.
İpin var mı?
Ya yok bir şey olmaz ya gel abi.
Yani pek düşecek gibi görünmüyor abi ya.
Ya düşmez o düşmez. Zaten gideceğimiz dümdüz yol. Rampa yok bir şey yok. Hadi gel abi.
İyi hadi geç.
Muharrem abi sağ olasın.
Hadi.
Teşekkür ederim. Abi sağ olasın.
Hadi güle güle kardeşim.
Teşekkür ederim.
Hadi güle güle. Düz yol abi, şey olmaz.
Tamam tamam abi. Abi mi düz yol dedi?
Biz buna baksak dümdüz ya.
Tamam abi.
Zaten buradan dikizden de gözüküyor.
Burada herhalde gece çevirmesi var.
Alkol uygulaması yapıyorum ya.
Evet, Ankara'da denetimler sıkı. Şu an sürekli her yerde çevirme var arkadaşlar.
Doğrudur.
Devam ediyor mu?
Devam ediyor. Sen gidiyor musun?
Yani on iki saat çalışıyoruz zaten. Bir şansımız yok.
Burası Ankara Ulus. Ee, yine Ulus pavyonlarıyla ünlü. Bu gezdiğimiz istikamette çok fazla pavyon yok ama bir arka sokağında, yani bir yan sokağı Ankara'nın ünlü pavyonlarıyla dolu.
Başka şehirlerden Ankara'ya gelenler genelde e, pavyon ortamını merak ediyor.
Yani biz ona ne diyoruz? Ankara'nın eşeği bitmez. Ankara'ya her, her gün elli otobüs eşek gelir derler. Gazinocular.
Ne demek abi o?
Yani ne demek, Ankara'ya her gün şehir dışında gazinoları şunları bunları merak edip gelen elli otobüs eşek gelir derler.
Gazinoyu merak edip mi geliyor abi?
Yani eskilerin sözüdür.
Ha, duymamıştım.
Tabii Ankara'ya elli otobüs eşek gelir derler her gün. Yani bitmez tabii. Şimdi o mesela onu nere için söylemişler? Ankara'nın kazaları için mesela. Çubuk için, Polatlı için, Akyurt için, Ümitköy, Dodurga, yani Batıkent.
Niye öyle demiş abi? O oralar için niye öyle demiş?
Şimdi orada mesela adam tarlayı tapanı satan veya işte sezonluk hasadı alan, şeyi alan, e, buğday parası tabii kurbanda kurbanını satmıştır, hayvanını satmıştır.
Hmm. Hmm. Abi burada parayı yemeye gelir.
Buraya kumara gelir, pavyona gelir.
Ha.
Anladın mı kardeşim? Tabii şimdi artık o işler de bitti. Artık herkesin kendi potansiyeli var yani. Polatlı'da on tane pavyon var. Kırıkkale'de on tane pavyon var.
Hmm.
Yani artık oranın adamı da bu tarafa gelmiyor yani. Ama eskiden öyleydi yani.
Şey doğru değil mi abi? Tarlayı tapanı ye, yiyen, satan gelip burada.
Tabii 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 tabii. Tabii o Hüdayda türküsü mesela,
Hmm.
Hüdayda türküsü pavyonda şey için yazılmıştır yani. Hüdayda Ankaralı Hüdayda beş yüz altını yedim bir ayda diyor ya mesela.
Hmm, çok iyi.
Onu mesela o Hüdayda direkt pavyonda. Yani bu şeydir mesela yani. Adamın biri mesela pavyonda çok büyük paralar yemiş. Bir de kadının birine asıntı olmuş.
Hı hı.
Çok büyük paralar yemiş. Ondan sonra para bitmiş tabii, adam gelmiş kadına işte geri aynı muhabbete düşmeye.
Hı.
Kadın demiş ki yani hayırdır? Demiş ki para bitti, nasıl bitti?
<laughs> Onun üstüne şarkı yazmışlar.
Hı, nasıl olur? Tabii ondan sonra adam demiş ki ya nasıl olur işte ben senin ayağına demiş. Ondan sonra beş yüz küçük baş, bin büyük baş bilmem neyse şunları harcadım, bunları yedim. Karı şöyle eteğe kaldırıyor, bak bakayım diyor, senin boşların boynuzu gözüküyor mu burada diyor.
Hı.
Yani anladın mı? Yani olay bu. Şimdi bitmez. Ankara'nın işi tabii eskiden de biraz daha Anadolu insanı feodal ailelerde yetiştiği için işte bu tarz kadınları sonradan gördüğü için o zamanlar parayı düşürüyorlarmış. Ama şimdi ne öyle bir para var ne öyle eşekler var yani.
Evet.
Çünkü artık insanlar e, ekonomi çok zorlaştı bilmem ne. Yani zor. Eskisi gibi değil. Bitti yani. Onlar artık şimdi şehir efsanesi. Yani niye öyle abuk sabuk yerlere giriyorsun? Ya baba diyor yani biz o, bizim derdimiz o mor ışık diyor. Mor ışığı göreceğiz diyor.
Vay be.
Yani mor ışığa gideceğiz. O kaşık havasını dinleyeceğiz. Yoksa adamın yani şu an Ankara'nın en güzel turistik gazinolarında oturup içecek potansiyeli de var.
Sahip.
En güzel kadınlarla kaynatacak potansiyeli de var. Ama yarın yani gidip oradaki o batakhanelerde oturup içmekten azalıyor yani. Adama da bir şey diyemiyorsun kardeşim.
Abi o haz mı yoksa şey mi ya böyle şimdi hmm, ne diyeyim böyle.
Şimdi Ankara'daki kültür farklıdır. Niye farklı? Bak onlarda mesela nişanlarda, asker yemeklerinde, sözlerde çengi dediğimiz kadınlar çağırırlar.
Hı hı. Hı.
Bak onlarda bağda, bağ kültürü vardır mesela. Bunlar bağda yapar düğünlerini, nişanlarını falan.
Evet.
Oraya da kadın çağırırlar ve kadınlarla kaşık havası oynarlar. Yani bu gelenektir onlarda.
Hı hı.
Şimdi adamlar bu kültürle büyüdüğü için bu kaşık havaları da gazinolara düştükten sonra, yani bizim çocukluğumuzda bundan mesela otuz yıl önce falan gazinolarda az solist, solist, üvertür vardı. Şimdi o kültür
Ya, da- o zaman gazinoydu, şimdi pavyon.
tabii tabii şimdi evrildi. Tabii o zaman da pavyon vardı ama kaşık havası yoktu.
Hı.
Kaşık havası ne zaman ki pavyonlara girdi, şimdi bu adamlar başka bambaşka bir segmente, başka, başka bir levele atladılar. Adam şimdi o gelip burada moruşuyu gördü, alkolü gördü, garsonu gördü. Yani makyaj yapmış kadını gördü. Şimdi orada bağda kadın gelip şalvarla oynar. Ama burada kadın mini etekle oynuyor. Aradaki fark bu. Şimdi onları gördü. E şimdi bir de tarla tapan para etmeye başladı. Büyük para gördü. Yani inanılmaz paralar gördüler. Hayatlarında göremeyecekler. Para, paralar gördüler yani. Emirköylüler, Dodurgalılar, Çubuklular, Batıkentliler.
Doğru.
Yani Susuz tarafı, Eryaman tarafı. Bunlar yani buranın yerli yeri. Adam atıyorum on yıl önce orada davar giderken adamın şu sonra bir dönüm toprağa üç milyon etmeye başladı. beş milyon etmeye başladı. E şimdi bu para yemeğiyle bitecek bir para değil yani. Ama adamlar bitirdiler yani. Çok sıkı çalışıp bitirdiler.